Louis Bien'in sunduğu Gençlik Rüzgarı devam ediyor.
Yine yağlarım ve ben ve Gülşen Hanım diyor.
Ya benim işim yağ eritmek biliyorsunuz. Yani yağları eritmek.
Öyle yağlar yağlar deyince aklıma şu soru geliyor. İnsülin direnci.
Evet.
Ya çok insanda var. Bende de mesela sınırda. Nedir bu? Nasıl çözülür? Ne yapacağız?
Yani şöyle sokakta geçen her 10 insandan 8'inde insülin direnci var. O kadar yoğun artık. Dolayısıyla günümüzün en büyük aslında salgın hastalığı olarak değerlendiriliyor. Ama tabii toplumda bu çok farkında, birçok insan farkında değil. Çünkü orada yapılması gereken doğru tahliller ve istenmesi gereken analizler çok istenmediği için dolayısıyla birçok insan farkında değil. Yani peki bunun farkında olmayışı sonra ne yaratıyor? En büyük sorun aslında orada. Çünkü sonrası için en son kişi diyabet hastası oluyor, şeker hastası oluyor.
Tabii.
Dolayısıyla aslında oraya gelmeden bu işin çözümüne ulaştırmak gerekiyor. Şimdi şöyle tarif etmek gerekiyor bunu. Yani kişinin ön karnının üst kısmında şurada hemen, yani şu altında, göğüs altında, erkekte ve bayanda fark etmez. Şurada hemen altında ve karın bölgesinin önü ve ön tarafa doğru ve yanlara, hatta arkaya, bele doğru büyük bir çıkıntı varsa, şurası da çok sertse, nefes almakta zorlanıyorsa, yemek sonrası uykusu geliyorsa, kendini hiç doymamış hissediyorsa, yese dahi hiç doymamış hissediyorsa o zaman şunu düşünmesi lazım. Acaba bende bir insülin direnci olabilir mi? Hele ailede bir şeker hastalığı varsa, bir kuşak, iki kuşak öncesi, hatta çok çok daha geriye bile gidebiliyor bu. Şeker hastalığı varsa o zaman biraz daha düşünmek gerekiyor. Yani şöyle bir rahatlığımız hiç olmasın diyorum ben Seray Hanımcığım. Yani ya tamam sınırdaymış. Şimdi böyle bir tabir var maalesef.
Hep bir sınırda tabii.
Hep bir sınırda, kime sorarsanız sorun hep bir sınırda var. Yani herkes aslında o kapının önüne geliyor ve sonrası zaten artık diyabet.
Halbuki bir sonraki adım diyabettir.
Onun bir sınırı yok. Ama işte bu sınırda olduğunda herkes bir soru sorması gerekiyor orada. Ben şunu söylüyorum. Mutlaka herkes bir açlık insüline ve beraberinde tokluğa, açlık şeker, açlık insülin, tokluk şeker, tokluk insülin mutlaka bakılması lazım. Bu olmadan insülin direncinin tam tespiti yapılamaz. Ve bir de dediğim gibi ya yemek yedi, koltuğa yattı ve uyudu. Bitti. Yani o zaman bilsin ki kişi insülin direnci. Ya bu da en hani gerçekten buraya gelen birçok danışanın en büyük sorunlarından bir tanesi.
Hamilelikte de oluyor şeker, çok kontrol ediyoruz.
<laughs> Aynen, aynen. Yani işte yorgunluk, halsizlik, bunların hepsi beraberinde gelen.
En önemlisi artık enerjisi yok, kendini hiç iyi hissetmiyor. Bunlar bir bütün olarak bakılması gerekiyor. Özellikle çok yoğun tempoda çalışan insanlar bütün gün çalışıyor, hiçbir şey yemiyor. Ondan sonra akşam o sofraya oturuyor ve akşam artık ne bulursa yiyor. İşte bu en büyük tehlike.
Değil mi?
İnsülin direncinin zaten onu bir de sorduğunuz vakit şunu söylüyor bize, diyor ki ya ama ben bütün gün hiçbir şey yemiyorum. Ben zaten hani niye kilo alıyorum?
Niye kilo alıyorum? Niye?
Şimdi nasıl kilo alıyorlar? O bütün gün bir şey yemiyor. Veya başka bir grup var. O bütün gün sürekli bir şey yiyor. Daimi bir şekilde hiç durmuyor. Diğeri de bütün gün yemiyor. Akşam ama gece başlıyor işte saat 2'ye 3'e kadar. Hatta ve hatta gece kalkıyor, yiyor ve yatıyor. O zaman işte bilin ki burada bir insülin direnci durumumuz var. Şimdi bunları niye çıkarttım yine sevgili Seraycığım?
5 kilo tereyağımızı biliyorum artık mesela.
<laughs> Yani şimdi bir tanesi bakın 250 gram 20 paket var burada. Bu da 2,5 kilo. Yani toplamda şöyle ben şunu yapmak istiyorum. Yani şöyle ve şöyle bütün bakın burası böyle komple bir yağ karın bölgemizin üstünde yer alıyor. Şimdi bu kadar hani o çevriliyor ya arkaya doğru, arka bölgeden.
Canım masa gitti bu arada. Ah, ah.
Yani artık onlar silinir. Şimdi ben <laughs> bunları biraz sonra da eriteceğim. O zaman o yağın ne kadar büyük bir hacimli olduğu görülecek. Yani bu kadar. O yüzden yapmamız gereken şu. Her yediğimiz lokmayı tabii ki saymayacaklar. Ama günlük olarak ben ne yapıyorum? Ben bunu değiştirmek için ne yapmalıyım? Yani nasıl?
Ne yapmalıyız?
Ne yapmalı? Yani değiştirmek için beslenme alışkanlık, biraz yaşam tarzı alışkanlığımızı değiştirmek zorundayız. Yani bakın böyle hani şu şekilde içeride yağ, bakın sırf yağ gördüğünüz gibi bu şekilde yağ.
Yağ mı? Allah.
Şimdi tabii bunu sıvılaştırıyoruz ve sonra yüksek teknolojilerle çalıştığımız vakit sıvılaştırıyoruz. Bu çok önemli. Şimdi sıvılaştıracağız. Sonra da atılacak.
Küçülüyorlar mı?
Evet, bu şekilde küçültüyoruz. Yani burada önce ama sıvı hale gelmesi gerekiyor. Bakın önce sıvılaşıyor. Ondan sonra da vücuttan atılmasını sağlıyoruz. Hemen şimdi eritelim, bir görelim.
Görelim vallahi, ben de merak ettim şimdi.
Evet, şu an 2-2 atmaya başlıyorum ben.
Hadi bakalım, bir
Hadi bakalım. Evet.
yarım kilo yarım kilo gidiyor.
Yarım kilo yarım kilo gidiyoruz yani orada.
Ki düşünün siz 7,5 kiloydu deminki. Bir beşini bir eritsek ne olduğunu göreceğiz.
Aynen. Aynen tabii. Yani şu an şöyle 1,5 oldu bakın şu an. Yani 2, 2 olduk. 2 kilo. Şey bile almayacak yani. O kadar yağ var burada.
Ah, bir de bunu üstümüze taşıyoruz bu yağları.
Aynen. Yani bunu ne kadar çok İskelet ve organlarımıza ne kadar çok yoğun bir baskı yaptığını buradan bakın görüyor musunuz?
Ben eridikçe ekleriz.
Yani şu an almıyor bile bu kadar tencere. Şu an totalde burada geri kalan neredeyse bir 3 şeyimiz var yani. Total.
255 tabii 751 1,5-2 kilo da burada.
<laughs> 2 kilo da burada. Demek ki buraya 3 kilo koymuşuz yani.
Evet. 3 kilo koyduk oraya.
Evet, şu an burada eritiyoruz. Bakın hemen zaten sıvılaştı.
Biz bunu gerçek hayatta nasıl, bedenimize nasıl yapıyoruz?
Şimdi şunu anlatmak istiyorum. Bakın şimdi bunu böyle ocağa koydum, böyle direkt tabii ısıyla, yüksek ısıda eridi ya. Şimdi bizim burada yeni teknolojilerle yaptığımız olay bu aslında. Şimdi bu yağ ne kadar sertse, ki insülin direncinde yağ o kadar serttir. Ne dedim? Katı, sıkı. Çünkü insülin kaynaklı çok sıkıdır. Ve kişi sadece diyet yapmakla o yağ asla erimez. Daha doğrusu şöyle bir tanım vardır. İncecik bacaklar ve kalın gövde, hele yaş ilerlemişken ince bacak, burası kalın bir gövde, kocaman bir gövdeyle ve daha da böyle öne doğru giden, çünkü ağırlık yapar, organa da ağırlık yapıyor, organ yağlanması yaptığı için burada ona da böyle öne doğru bir skolyozu da bozulur.
Tabii.
Tabii bu kadar ağır bir yağlanmanın getirdiği durum bu. Şimdi bakın, vücut hiçbir zaman gidip siz spor yapsanız dahi, diyet yapsanız dahi gidip soğuk bir bölgeden soğuk sert bir yağı bunu alıp bununla uğraşmak istemiyor. Neden? Çünkü onun için bu zor.
Neden?
Yani orada bir efor sarf edecek. Dolayısıyla ne yapıyor vücut? En sıcak bölgesi neresiyse orayı gidip orayı enerji içip yağı eritiyor. Peki sizin en sıcak bölgeniz, benim en sıcak bölgem, karnımız yok, en sıcak bölgemiz neresi? En çok hareketli olduğumuz yer, kolumuz ve bacağımız.
Tabii. Şimdi onu diyecektim. Orası zaten ince.
Burası en hareketsiz olan bölge. Oturuyoruz ve hiç hareket.
Bol bol göbek atıcı.
Aynen. Tabii burası gitgide gitgide sertleşiyor ve doku daha da yağ olarak sıkılaşıyor.
<laughs>
Dolayısıyla buraya gidip uğraşmıyor. Çünkü orası onun için çok zor. O yüzden biz dışarıdan müdahale ediyoruz cihazlarla. Cihazlar, evet, radyo frekansla bakın böyle, bakın dolaşıma atıyor şu an.
Radyo frekansla mı?
Bakın yağ hücreleri. Bir de şunu söylemek, yağ hücreleri hiçbir zaman yağ hücresini liposuction gibi yok etmiyoruz. Yağ hücrelerini sadece eritiyoruz, ufaltıyoruz. Bakın şurada eridiği gibi. Şimdi bak bu eridi.
Ama orada şey duruyor tabii.
Şimdi burada bu eridiği zaman bunu çok seviyor vücut. Aa, diyor ki burada hazır benim bir enerji kaynağım var. Ben gidip oradan alayım. Dolayısıyla bizim istediğimiz yer neresi? Karın bölgemiz.
Ay ne güzel anlattınız ya. Bu görsel çok hoşuma gitti benim.
<laughs> Ya evet, aynen bu. Bunu böyle sıvı olarak direkt oradaki kaynağı kullanıyor. Şimdi insülin direncinin tabii genel şeyini anlatıyoruz burada. Ama asıl mesele şunu bu şekilde sıvı hale getirmek. Biz kişi diyet yapıyor. Diyetle birlikte, diyetle beraberinde cihazlarla kilo vermesi sağlanıyor. Tek başına cihaz Kilo verdirmez.
Hem de istenmeyen yağların biriktiği bölgelerdekini vermek için cihaz lazım.
Heh, aynen. Biz o bölgeye yönlendirme yapıyoruz, eritiyoruz. Bak sen şu an güzel bir şekilde hani yemene de dikkat ediyorsun. Bak erittik de şu an artık bu bölgeden verebiliriz. Zaten o direkt oraya yönleniyor. O yüzden ısıl işlem çok önemli. Yani şurada büyük bu yağ hücrelerini komple eriterek aynen küçülüp ve dolaşımla asla hücre yok.
Küçültmek. Hücre yok olmuyor, küçülüyor.
Hücre yok etmek doğru bir şey değil zaten.
Değil. Zaten bazen o hani liposuction'larda falan filan böyle böyle görüntüler oluyor.
Evet.
Yani çok da iyi olmuyor.
Yani liposuction olması gereken yer var ama bir karın bölgesinde asla tavsiye ettiğim bir şey değil benim. Yani karın bölgesinde her zaman sıcak olarak yapılması gerekiyor. Yüksek enerjili frekanslar ve biz o yüzden zaten çok yüksek enerji işte yapay zeka ile yağı direkt eriten, oraya fokus yapan, yani buradaki direkt oraya fokusu, en çok nerede yağı görüyorsa cihaz oraya fokuslanıyor.
Sıcak. Ay ne kadar güzel bir şey.
Yani müthiş tabii.
Artık her şey çok akıllı halde ya.
Tabii akıllı işte, akıllı teknolojiler bakın şu an bu sıcacık ve sıcak olduğu zaman vücut çok güzel hemen bunu alıyor ve dolaşımla atıyor ve çok kısa bir sürede yani kişinin oradan kurtulmasını, o karın bölgesi yağlardan kurtulmasını sağlıyor. Çünkü karın bölgesi yağlanması aynı zamanda ne demek? Kişinin hayatını çok tehdit eden bir durum demek.
Bir sürü şu bel bölgesinden bir sürü hastalık oradan çıkıyor. Yani erkeklerde özellikle.
Yüksek tansiyon orada, metabolik sendrom oradan kaynaklanıyor. İşte kalpteki sıkışma, bir takım diğer rahatsızlıklar, her şey.
Kabızlığı soracağım ya.
Ya, tabii çünkü baskı var, baskı yapıyor, hareket, bağırsak sindirim orada hareket etmezse kabız olursunuz.
İnsülin direnci kabızlığa yol açar mı?
En çok da zaten insülin direnci hastaları kabızlık yaşar. Ya orada zaten bağırsak fonksiyonları çok rahat çalışmaz. 15 kilo, biz buraya şimdi ne kadar attık? 3 kilo bakın.
3 kilo.
Şu an burası sadece 3 kilo ya. Hani bunu, hani şunu biraz hani görmelerinde fayda var ki bakın daha şimdi eğer biraz daha zaten eritirsek herhalde tenceremizi <laughs> almayacak yani.
Tencereyi taşırdık 3 kiloyla. Evet.
Dolayısıyla yani şuradaki 3 kiloyu, karın bölgesi 15-20 kiloyu bir gerçekten kafamızda şekillendirip birazcık düşünmek gerekiyor. Bir şey yerken bence şu görüntüleri hatırlamakta fayda var.
İnsan bir anda yemeyesi geliyor. Vallahi bana öyle <laughs> geldi.
Yani bir kere tabii şu bu kadar yüksek oranda bir yağ vücutta nelere negatif bir etki yaptığını gerçekten hani insanoğlu ne yapıyorsa kendine zarar veriyor. Yani bu an
Beslenme çok önemli ama sonrasında da bundan kurtulmak için sırf beslenme değil, cihazlarla destek, yüksek ısıyla o yağın çözülmesi, bol su içip atılması vücuttan.
cihaz desteği çok çok önemli. Aynen işte sadece yüksek, aynen bakın şu an bu şekilde sıvılaştırıyor. İşte aynen yani şu kıvama gelmesi lazım. Vücut en kolay harcadığı enerji bu şekilde sıcak enerjidir.
Yani nerede sıcak varsa aynen gidip yoğun olan bir yerde sert bir dokuyu çok daha efor sarf edecek.
Hazır enerji var, onu kullanıyoruz.
Tembeldir bizim vücutumuz. Vücut hiçbir zaman daha fazla efor sarf etmek istemez. Biz ona hazır etmemiz gerekiyor birçok şeyi.
Vallahi süpersiniz ya. Böyle bir görsel ben bile etkilendim. Rüyama girecek diye <laughs> düşünüyorum.
<laughs> Özellikle erkeklerde, tabii ki kadınlarda da çok ama erkeklerde insülin direnci rahatsızlığı çok fazla, kadınlarda da çok fazla ama ben 40 yaş üstü herkesin bu konuda çok dikkatli olması gerektiğini söylüyorum.
Vallahi aynen öyle. Vallahi çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Emeğinize sağlık diyorum.
<laughs> Teşekkür ederim, sağ olun. Tekrar tekrar burayı böyle göstermekte fayda var diye düşünüyorum.
Aynen. Yönetmenim böyle gösterelim.
Louis Bien'in sunduğu Gençlik Rüzgarı devam edecek.